Evet. Gene Minecraft. Çünkü tahmin edin ne? Roblox'un bozuk. Bir. Roblox hep oynadığım oyunların videosunu çekiyorum zaten. Çünkü ben şu ana kadar neredeyse Roblox'taki her oyunu oynadım. Üç hesabım yani. Yani aslında o yüzden Minecraft sevmem. Şöyle bir şey var ayrıca. Minecraft'ı seviyorum. Mesela bu. Sukular. Ve geçen video göstermediğim. Bu arada geçen videoya baktıysanız ses yoktu. Çünkü geçen video mikrofonumu açmayı unutmuşum. Edit yapmayı bilmediğim için de yoktu. Şimdi gizlinin gizli odası vardı burada. O yüzden geçen videoda demiştim. Şu an o videoya ona dönüyoruz. Burada böyle bir şey var. Bir sürü kitap var. Ama çok da bir önemi yok. Çünkü orada gizemli bir şey varmış gibi görünüyor olsa da aklıma ilk gelen şeyi yazdım. Son sayfaya bak yazıyor. İkinci sayfada bir yerlerde de. Son sayfaya da adımı, kendi adımı alfabe sayısıyla yazmıştım. Ya, ya düştüm neyse.
Köyün çoğu tarafını gösterdiğimi düşünüyorum. O yüzden köyün daha çok gizemli taraflarına bakacağım. Öncelikle buradaki derin mağara. Burada bir golem ordusu vardı. Patlattım. Alttan da mağara varmış. Bizim köyün altı boşlukmuş. Şöyle gösterecek olursam. Merhaba. Git. Git. Enderman. I E I E. Naber, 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 naber. Kaçtı. Yerin altında diamond mu var lan? Aa, bura benim evimin altı, doğru. Oradaki heykelde aslında bir dürbün. Altın heykel. Dürbün size dürbünü göstermedim ama orada bir dürbün var. Biz burada dolaşmayı sevmiyorum. Buradan çıkacağım. Ben hiç kimsenin seveceğini de sanmıyorum. Şimdi buradan boş boş mağarada dolaşacağım. Köyün gizemli kısımlarını göstereceğim. Hmm. Aha, başardım. Allah'tan sabah da kırılıyor. Kırılmasa göle gidip su doldurmak zorunda kalacaktım. Hmm, şuraya. Buradan buraya çık. Kırıl kırıl kırıl. Ah. Suyu şuraya dök.
Acaba botlarını çıkarıp yapsam daha mı mantıklıydı? Böylece hiç tekrardan doğmasını beklemezdim. Buzun tekrardan kırılıp suya dönmesini hiç beklemezdim. Ama böyle yaptım, böyle devam ettim. Ve başardım. Hop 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 hop. Neyse. Burada bir taş jeneratörü vardı. Burada böyle obsidyen falan oldu. Burada lavları koymuştum buralara. Obsidyen tahta kazmayla taş kazıyormuş gibi kazıyorum. Taşı da sanki elmas kürekle çimensiz toprağa kırmış gibi. Niye çimensiz? Neyse, bunları da zaten benim toplamam gerekiyordu aslında. İyi oldu. Videoyu göstereyim derken Minecraft işlerimi yaptım. Ektim. Fidanı kırdım yanlışlıkla, geri ektim. Ee, ben buraya ne koymam gerekiyordu? Şimdi nefes alma, ateşli zıplama arttırma, kuvvet, görünmezlik. Kuvvet koyayım. Kuvvet iyidir. Zaten spor yapıyorum. Neyin kuvveti? Nam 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 nam. Ve benim köyümün en çok sevdiği kısmı Türk bayrağı. Bu golemler savaştan çıkan golemler. Ben bu golemi acıdım. Çok kırılmış. Yakında ölebilir. O yüzden artık çok dayanıklı bir golem. Asla ölemez. Şunu Şöyle. Tamam, son bir tane. İki. Görüş arasında düşen bütün golemleri tamir edeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Yeter, bitecek şey. Demirim bitecek. O demirler çok önemli. Zırh parçam falan yanlışlıkla diye geçip tamir etmeyi unutursam falan kırılırsa hemen speedrun dıt dıt. Oradan zırh parçasını demirden yapıp savaşı yapıp sonra game mode'a geçip iki saat uğraşmam gerek. Bura benim aslında arenam. Burada ben bayağı bir savaş döndürmüştüm. Buralarda hatta creeper patlamıştı. Bütün creeper'ları patlamadan öldürüyordum. Şurası zaten boştu. Burada da bir tane creeper patladı. Hazır yapıyormuşken dedim. Niye toprakla tamir ediyorum? Kır böyle yaptım. Bir daha da patlamıyor artık böyle. Şu dürbünü göstereceğim. Dur. Acemi Minecraft oyuncusu. Level bir. Süper nükleer nükleer dürbün. Iron Man gibi hava basıncından ölüyormuş. Üstünde de golem var, su falan. Şimdi şuraya doğru uçuşa geçip hop havada şey yapıyor. Muhteşem bir yarışmacımız Yaşar. İnşallah muhteşem bir atlayış. Kendimi bayağı yavaşlattım. Suyun içinden geçtim ve O yavaş. Zombi falan yok mu etrafta hiç ya? Aslında orada bir örümcek gördüm ama sanki golemler iki saniyede dünyadan sildi onları. İşte gene aynısı oldu. İki saniye dur, orada bir iskelet. O golem niye parıldıyor lan? Ah, Creeper, Creeper onlar saldırmıyorlar. Golemler. Heh. Pardon. Ama ama üstüme doğru gelmez misin? Biraz sinirleniyorum. Ama ya. Demir ver bana. Keleş demir. Ha, kedi kovalıyor. Creeper ne oldu lan? Gideceğim mi korkuyorsun? X'e. Kaçtım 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 bahane kaçtım kaçtım kaçtım. Şu an hepsi suyun altındaki bir tane mi oldu? Hadi in aşağı in. Kendime delik oluşturdum. Ama çoktan öldürmüşler. Niye? Çıkamıyorum. Çıktım be. Creeper gel lan, bu sefer patladı. Hadi. Kendini patla. Aslında patlamadı. Burada çok karmaşık karışık bir şey oldu. Yine geçen videodaki aynı yere çıkıyorum. Ve bu seferki video kısa oldu. Diyeceğim on dört dakika olmuş. Biraz da uzamasın. Sizi Minecraft'tan çok hızlı soğutmak istemiyorum. Çünkü komut bilmediğim için Minecraft ile ilgili bazı şeyleri yapamıyorum. O yüzden de mecburen normal böyle Minecraft oynuyorum. Yani kısaca birazdan bitireceğim.
Varsayılanlar. İzleyici. Düt. Düt. Golemin içine gireceğim. Vuramıyorum ya. Bizim köyün altı niye böyleymiş? Dün dün dün. Bak editsiz edit videosu. Oha, katman kayasını delmişler. Neyse ben geri yukarı çıkıyorum. Muhteşem görüntümle. Ve Türk bayrağına bakarak videoyu bitiriyorum. Selamünaleyküm örümcek. Altın zırhı mıydı lan o? Şuraya tam ortaya gideceğim. Yaratıcı değil. Hayatta kalma. Bu yaratıcı da olsun. İşte. Oradaki dağ mı? Hadi bay bay.